Kül Kedisi. Bir zamanlar çok zengin bir tüccar varmış. Bu zengin tüccarın da dünya güzeli iki yürekli bir kızı varmış. Karısı öldükten sonra tüccar yeniden evlenmiş. Kıskanç üvey annenin kendisi gibi kıskanç iki kızı varmış. Kısa bir süre sonra tüccar ölmüş. Kıskanç üvey anne tüccarın kızını evde hizmetçi olarak çalıştırmaya başlamış. Her geçen gün tüccarın kızı Cinderella daha da güzelleşerek büyüyormuş. Üvey ablalarının kalplerindeki kıskançlık yüzlerine yansıyormuş. Bu onları daha da çirkinleştiriyormuş. Cinderella mutfakta küllerin arasında yatıyormuş. Üvey annesi ve ablalarının giysilerini yıkıyor, su taşıyor, yemek pişiriyor ve etrafı temizliyormuş. Hep aynı elbiseyi giymek zorunda kalan Cinderella'nın elbisesi kül rengine dönmüş. Üvey annesi ve ablaları onu kül kedisi diye çağırmaya başlamışlar. Günlerden bir gün kralın muhafızları sarayda bir balo yapılacağını duyurmuş. Baloya krallıkta yaşayan bütün asil kızlar davetliymiş. Bu baloda kralın tek oğlu prens gelecekteki eşini seçecekmiş. Bu kül kedisinin üvey ablaları için çok güzel bir habermiş. Günler öncesinden kıyafet hazırlıklarına başlamışlar. Bu arada kül kedisi çok üzgünmüş. Çünkü üvey annesi ona evde kalıp temizlik yapmasını söylemiş. Balo günü gelip çatmış. Kocaman bir araba üvey ablaları almaya gelmiş. En güzel kıyafetlerinin içinde arabaya binip gitmişler. Cinderella çok üzgünmüş. Ağlamaya başlamış. Aniden bir peri anne ortaya çıkmış. "Ağlama artık Cinderella," demiş. Bahçedeki kocaman bal kabağını arabaya, iki fareyi de görkemli atlara dönüştürmüş. Değneğini havada şöyle bir sallamış ve Cinderella'nın eski ve kirli elbisesi yepyeni bir balo kıyafeti oluvermiş. "Lütfen gece yarısından önce de evde ol Cinderella. Çünkü her şey eski haline dönecek" diye söylemeyi de unutmamış peri anne. Cinderella en güzel haliyle balo salonundan içeri girmiş. Prens ile Cinderella birbirlerine aşık olmuşlar. Gecenin geri kalanında sadece birbirleriyle dans etmişler. Zaman o kadar çabuk geçmiş ki Cinderella peri anneye verdiği sözü unutmuş. Gece yarısı sarayın saatinin çanları çalmaya başlamış. Cinderella koşarak balo salonunu terk etmiş. Ayağından çıkan cam ayakkabının tekini fark etmemiş bile. Prens arkasından koşmuş ama Cinderella'ya yetişememiş. Sadece merdivende cam ayakkabının tekini bulmuş. Prens ertesi gün hemen cam ayakkabının sahibini aramaya başlamış. Krallıktaki herkese ayakkabının sahibinin eşi olacağını duyurmuş.
Krallıktaki bütün genç kızlar birer birer ayakkabıyı denemeye başlamışlar. Sıra üvey ablalara geldiğinde de sonuç aynıymış. Fakat Cinderella'nın ayağına ayakkabı hemencecik oluvermiş. Herkes Cinderella'nın ayakkabının diğer eşini de çıkarınca çok şaşırmış. Cinderella'yı saray muhafızları prensin yanına getirmişler. Prens gözlerine inanamamış. Cinderella bütün güzelliğiyle karşısındaymış. Birkaç gün içinde evlenmişler. Cinderella kendisinden özür dileyen üvey ablalarını affetmiş. Onları saraya getirtmiş ve sonsuza kadar mutlu yaşamışlar.